Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Güncelleme ile ilgili video daha kanala yüklenmedi arkadaşlar. Bunu kanalda muhakkak izleyin. Zaten ana sayfaya da koyacağım. Şimdi burada ne demiş? Burada her şey harap olmuş. Bunları düzelteceğiz herhalde. Onar. Şu anda ama paramız da yok. Evet, şu anda onarıyoruz ama hiç paramız yok. Evet, şimdi bayağı bizi uğraştıracak ya. Yükselt dediğimizde başkent binasını yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması, yükseltilmesi gerekir demiş. Çoklu havan. Bunları açmamız lazım. Evet. Bunları tabii ki klan olarak yapacağız arkadaşlar da. Diğer arkadaşlar bir şeyler yapmış herhalde. Öyle düşünüyorum. Başkent ikinci seviye. Evet. Bir bakalım. Şu anda Yeniköy'de yazayım da en azından kimse. Vallahi burada bayağı bir şey var ya. Bu ne? Al diyor da ocağın nasıl çalıştığını sordum. Anlamazsın dedi. Biraz zaman alacak ama başkentin daha hızlı gelişmesini sağlayabilir. Üret. Ha, evet. Altın vereceğiz. Evet. Altın verelim. Yani verelim bakalım. Yok, ondan veremeyiz de. Şöyle vereceğiz, tamam. Şimdi arkadaşlara bir yazayım da gereksiz şeyi basmasınlar. Şimdi bir de bağış yapmalar lazım. Altın atölyesinde de bağış yapmayı unutmayalım diyeyim. Tamam tamam tamam, geçelim. Geç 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 bunları. İlle gösterecek ya. Tamam tamam kardeş, geç. Şimdi her şey harap olmuş. Onar. Bağış yapmayı unutmayalım.
Burada mesela bağış yapabilirim. Ama bir saniye. Bağış yapalım. Mesela 7000 altın gitsin bakalım. 7000 altın gitti. Şuranın ismi neydi? Altın Atölyesi. Altın Atölyesi'nde bağış yapalım. Şimdi bu tabii ki biraz 2 gün sürecekmiş arkadaşlar ya. 2 gün. Evet. Şimdi şuraya tekrar bir girelim. Klan başkentine. Başkent zirvesi. Burada başkent ikinci seviye yükseltmen gerekiyor. Bunu yükseltmek için bayağı bir şey var ya. Bunlar da direkt gitmiyor arkadaş ya. Başkentini yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılma yükseltilmesi gerekir. Yani şuraya bastığımda barbar kampı mesela direkt barbar kampına gitmesi lazım ya. Bunu iyi yapamamışlar. Şimdi barbar kampı hangisi? Durup onu mu arayacağız? Mızrak atar. Yani direkt ona gitmesi lazım. Onu iyi ayarlayamamışlar bak. Oyunu yapanlar barbar kampı hangisi acaba? Burada başkente toplam katkı. O Enes, Alkion. Bayağı katkı var ya. Klan bayağı aktif. Bizim katkımız ne kadar? 100. Bizim hiç katkımız yok ya. Ama işte yanlış şeyleri de yükseltmek lazım. <laughs> Herkes yüklendi. Yani şurada yeni açılanlar. Bir şeyler basıyoruz habire ama. Harabe. Süre de belli değil ya. Çok saçma yapmışlar biraz ya. Biraz düzeltmeleri lazım bunları. Mesela katkıda bulun 550. Uzun süre ihmal edilmemiş yenilemeyi bekleyen binalar. Ulaşınca yeniden inşa edebilirsin. Biraz anlamak lazım ya. Çok Bir kere şundan uğraşıyoruz ama harabeye gerek var mı işte? Şunlara bir odaklanmamız lazım ya. Herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması yükseltimi. Mesela şu çoklu havan. Çoklu havan şu mu? Hava savunması bu. Bu ne? Çoklu havanlar nerede? İşte şu anda mesela harabe. Harabeye ne yapayım ya? Harabeler yükseliyor ya. Harabe önemli değil ki. Mesela duvar. Köyün güvenliği sağlayan duvar. Atış menzili. Başkent binasını yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması yükseltilmesi gerekir. Yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması yükseltilmesi gerekir. Yeni açılanlar diyor da çok anlamadık ya. Çok anlamadık ama biraz karışık şu aşamada. Mesela şu anda şunlar yükseliyor ama böyle mi kalıyor? Yükseliyor mu yoksa yükselmiyor mu ya? Sanki yükselmiyor gibi ya. Böyle kalmış. 2550, 3550. Değil mi? Yükselmiyor gibi. Bir bakacağım birazdan. Sanki bağış yaptıkça bunları yükselteceğiz. Onarınca şunlar açılır. Katkıda bulun diyor zaten. Ben öyle anladım. Sanki yükselmiyor gibi. Şu ne? Şimdi biraz karışık arkadaşlar. Ha, şurada ücretsiz şey var. Güzel. İnşaatçı iksiri, kahraman kitabı. Oo. Şunları alabileceğiz. Çok güzel ya. Baskın madalyası. Var mı şu anda bizde? Yok. Taş var. Ama şu aşamada alamıyoruz. Güzel bak, buralar açılmış biraz. Şurada lige de bir bakalım. 21-0 mı? Rakip niye bize saldırmıyor ya? Oo, iki tane rakip maşallah. Kaç saldırı yapmış bunlar? 15 saldırısını yapmış. 15'te 38, yani 7 yıldız kaybetmişler. 15 saldırıda 7 yıldız. Biz 8 saldırıda 3 yıldız kaybettik şu ana kadar. Bakacağız. Bu arkadaşlar 12 saldırıda 23 yıldız almışlar.
12 bu bayağı bir kaybetmiş bunlar ya. Bunlar çok iyi değil de. Şu diğeri daha iyi birinci sıradaki. Neyse bakacağız. Şu şeyi bir anlayabilmem lazım. Tam anlayamadım. Burada şurada bir daha bir bakalım. Bunlar kilitli. İkinci seviye başkent. Bakın yani belediyeyi yükselt diyor. Belediyeyi yükselteceğiz de bir şeyler basılıyor ama gereksiz şeyler mi basıyoruz anlamadım. Belediyeyi yükseltmemiz lazım ya. Şu ne? Çoklu top. Nerede ama bunlar? Bunu çözemedik. Çıkmıyor. Buna tıklayınca eskiden çıkardı. Başkent binasını yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması gerekir. Herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması. Herhangi bir bölge dediği ne ya? Lan daha açıklayıcı olsanıza ya. Baksanıza bunları hiç yükseltemiyoruz ya. Neyse şunlardan şuna ben de basayım. 3900 katkıda bulunamıyoruz daha çünkü para yok. <clears throat> Çok anlamadık ama onar dediğimizde hiçbir şeyi onaramıyoruz, bakamıyoruz. Bayağı bizi uğraştıracaklar ya. Devam eden yükseltmeler. Harabeler, harabeler. Harabe. Onarınca şunlar açılacak. Tabii burada katkısı olan arkadaşlar var ama sadece yardımcı liderler mi katkı sağlıyor? Onu çözemedim. Yoksa tüm klan katkı sağlayabiliyor mu? Ona bir bakalım. Emir Usta, Bohem bunlar olduğuna göre evet herkes katkı sağlayabiliyor. Şu diğer hesaptan da katkı sağlayalım. Bu hangi hesap? Şu diğer hesaplardan da katkı sağlayalım.
Şimdi şu başkent. Şuna bir yüklenelim bakalım ya. 4450 oldu. Bağış yapıyoruz. Şeyde öyle. Şurası. Altın atölyesi. Lan İnşaatçı orada mı çalışıyor yoksa ya? Biz mahvolduk ya. Vallahi ya. Bir inşaatçı eğer orada çalışıyorsa var ya, biz ana köyde gelişemeyiz ya. Barbarka, Büyük Koç, Güdümname Altın atölyesinde 2 gün çalışıyor ya. Hakikat ya. İnşaatçı gitti oraya arkadaş ya. Tüh. Bu bizi geliştirmez ya. 2 gün burada. Aşağıda. Yani bu inşaatçıyı orada kullanması kötü oldu. Şimdi max olan arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandırayım da arkadaşlar. Bir sonraki videoda konuşalım. 15 dakika oldu çünkü.